<gasps> Kız. Ah. Sen miydin kız? Ne çıkıyorsun öyle be diye karşıma?
Ah, Gabi çarpıntı yaptı değil mi?
Ne çarpıntısı? Vallahi kalpten höt diye gidiyordum vallahi.
Ben de. Caminin mahsun bülbülü.
Ha? Sen neden biliyorsun onlar?
Anlamayacağımı mı sandın beni? Ay ne güzel de isim bulmuşum beni. Hani sarmaşık gülüm demişsin ya. Dünyaları ve dünya sen beni.
Öyle değildin o. O sarmaşık gülü senin düşündüğün gibi değildi o.
Ay çekiniyorsun değil mi sen benim gibi? Konuşacak kelime bulamıyorsun. Böyle kelimeler dudağın ucuna kadar geliyor da söyleyemiyorsun. Olsun ben anlıyorum seni. Senin bir şey demene gerek yok. Babam bu yüzden okula gönderiyormuş beni. Anlayışım süpermiş benim.
Atiye, sen beni yanlış anladın. Şimdi bu istek işler senin düşündüğün gibi şeyler değil.
Nasıl düşünemedim ya. Sen şimdi imamın yeğenisin diyorum. Ben bu durumu hoca dayıya nasıl söyleyeceğim diyorum. Sen merak etme orasını ben konuşurum bu işi amcamla ya.
Aa, konuşma. Konuşma konuşma yok. Ne konuşması? Ne konuşması kızım, ne konuşması? Bununla bir takım yanlış anlaşılmalar. Bununla bir takım yanlış anlaşılmalar.
Tamam tamam. Sen şimdi herkesin içinde laf söz olur diyorsun. Kimseye söylemeyeyim o zaman. Aramızda sır. Ben amcamla konuşunca sana haber vereceğim. Görüşürüz tamam mı?
Ha. Atiye, bana bak. Konuşma kimseyle ha. Konuşma sakın. Manyak mıdır? Ne diyor bu kız?
Ana! Ödümü aldın sen ya. Ne işin var senin buralarda anam benim?
Sen şimdi bırak ödünü mödün de. Dün gece neredeydin? De bakayım bana.
Ne edeceksin sen? Dün gece nerede oldun mu? Ağa gideşlerle takıldık biraz.
Beni bak Süleyman. Sağda solda sorumsuz sorumsuz gezip duruyorsun ya. Artık aklını başına toplaman lazım. Ben dün ıcık Hesap kitap yaptım kafamda, uykulam kaçtı. Nasıl olacak bu düğün işler, nasıl çözülecek diye aklım şaştı.
Anam ha, düşündüğün şey bak ya. Çözülmeyecek şey mi bunlar gülüm?
Çözülür mü?
Çözülme mi kız? Hepsini mi halledeceğim, sen merak etme. Yorma kafanı bununla lan.
Beni bak lan, define falan bulduğunuzda benim mi haberim yok?
Define buldum tabii, buldum. Bulmaz olur muyum? Benim definem sensin Hafiz Sultan. Gülüm benim. Oh. Güzel anam benim. Ve bakayım. Sen su çekeceğimişsin. Ben senin yerine su çekerim. Gel.
Bana bak. Sen bir haltlığa karıştırıyorsun ya. Nasıl olsa çıkacak açığa. Dur bakayım. Bırak ben giderim. Heh.